Renklerindili Örgü Evi'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle bir önceki videomda örmüş olduğum bahar tacımızın birleştirmesini göstereceğim. Başlamadan öncesi kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Bekleyenleri hiç merakta bırakmadan direkt başlayalım. Bahar tacımız bu. Hemen size birleştirmesini göstereceğim. Alt kaplamamız tacımızın yedi milimlik bir tacım var elimde. Taban kaplaması altı sık iğne ile başladık. Bir önceki videoda çok kısa bir şekilde göstermiştim. Ölçüsüz bir şekilde ördük arkadaşlar. Ta ki tacımızın boyutuna gelinceye kadar. Şimdi ben nasıl yapacağımızı göstereyim. Şimdi buradan bunu ilerletiyoruz arkadaşlar. Biraz sıkı olabilir bazı ördüğünüzü, hani elinize göre değişebilir. Bu şekilde ilerletiyoruz. Bu arada da tacınızın formunu bozmayın arkadaşlar. Hani e, geçireceğim diyerekten tacın formunu bozmadan, taca zarar vermeden, çünkü elimizdeki yapı metal. Evet. Şuradan da fazlalığını alıyoruz arkadaşlar. Bu kısma geldik. Hemen şuradan iğnemizi takacağım. Bir saniye. Evet. İğnemizi geçirdik. Azaltma tarzında arkadaşlar. Şöyle geçirerekten amigurumi'deki kapatma olayı gibi arkadaşlar. Hani ilmekleri toparlıyoruz aslında. Çok da böyle büzüştürüp hani kulak arkasına geleceği için çok da böyle sertçe çekiştirip böyle kulağını da rahatsız edecek bir şey olmasın istiyoruz. Şuradan da şöyle ilmeğimi geçireceğim. İpimin kısa gelmesi tarafı, kısa gelecek olan tarafı tabii ki de araya kaynadı. Şöyle çektim.
Daha sonrası şuradan çıkartacağım. Buraya da bir düğüm atacağım. Evet, daha sonrası şuradan şöyle yürüteceğim. Kaplamamızı yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaplamamız tamam. Şimdi gelelim çiçeklerimizin birleştirmesine. Bu arada silikon tabancalarımızı da hazırlayalım. Isınmış olsunlar. Şimdi şu orta kısmına bahsetmiş olduğum stickerlar vardı ya arkadaşlar. Yani boncuklar. O boncuklardan siz inci de yapabilirsiniz. Yarım inci. Benim şu an kullanacağım gibi sticker boncuklar da olabilir. Ya da farklı bir boncuk çeşidi de olabilir. Şu orta göbeğine yapıştırıyoruz. Başlangıcımız burası olacak. Şöyle bir yaprağımızın ucuna şöyle sıktık. Buradan şu pembeyi alalım. Şimdi yapıştırırken arkadaşlar şu yüzünü şöyle bir yaprağı yaprağına yapıştırdık. Şu araları daha sonra silikonlayacağız zaten. Şöyle aldım. Şöyle iki yaprak arası gibi düşünün. Aslında bu birazcık da böyle sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Şöyle aldım. Yaptım. Şimdi bir şuraya bir de şuraya yapacağım. Yani şu iki boşluk arasına. Şimdi şuraya şöyle sıktım. Buraya da pardon kamerama vurdum. Şöyle yaptım. Şu iki yaprak arasına da silikonum biraz.
Evet. Bu şekilde yaptım. Şu üç yere de yaprağı yapacağım arkadaşlar. Ters çevirdim. Şuraya şöyle silikonumu sıktım. Yaprağımı koydum. Şimdi bir, iki, üç. Şuraya da yapacağım. Evet. Şimdi ince detay yapıştırmalarını yapacağım. Şu yaprakla şöyle ve şöyle yapıştıracağım. Minik sıkıyorum. Yapıştırıyorum. Şöyle minik sıkıyorum. Yapıştırıyorum. Evet, yapraklarını düzeltelim. Şu ince silikonlarını temizleyeyim. Hemen tekrardan görüşelim arkadaşlar. Evet. Şimdi tacımızda şöyle ölçüm yapıyoruz. Şu yapraklar bizim Yön göstericimiz olacaklar. Alt kısmına keçe gelecek çünkü altta keçemiz var. Keçeyle kapatacağız. Daha sonra temizleme işlemini yapacağız. Şöyle baktığımız zaman bu gözünüze hoş gelecek olan yere birazcık daha indirebiliriz. Ben bir önceki e, tacımdan ölçü alarak da şöyle yaptığım zaman şu başlangıç noktam benim için güzel. O yüzden ben hemen şuraya net bir şekilde gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şimdi netleşti. Şuraya şöyle bir sıkıyorum. Hemen orta kısmından şöyle girdim. Yapıştırmaya başladım. Buradan devam ediyorum. Tacımı silikonluyorum bu arada. Yani çiçek kısmına silikon yapmıyorum. Çok da sıkmıyorum. Çünkü dediğim gibi keçe gelecek. Keçeye yeterince sıkacağız zaten. Şu an örgünün tacı tutması benim için yeterli. Evet. Tacı tuttu şu an. Mesela şu an şöyle koydum yere. Evet. Bu şekilde yerleştirdim. Daha sonrası şu kısmı silikonluyorum. Daha sonrası geri kalan kısmı silikonlayacağım. Yapıştıracağım. Şu şekilde ortalayacağız. Ve işlemimiz sona erecek arkadaşlar. Hızlıca yapıştırıp geliyorum. Evet. Arka kısmını da yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamamen sıcak silikonladım. Elimden geldiğince de silikonlarını temizledim. Umarım beğenmişsinizdir. Bahar taçlarımız. Şöyle tekrardan göstereyim.
Lütfen videomu kapatmadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, güzel yorum ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Ee, dilerseniz ve isterseniz e, istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ee, tek şartımız orta rengimiz neyse taban rengimiz de aynı olsun. Ha, siz üç yaprak değil de dört yaprak isterseniz dört yaprak yapabilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz. Nasıl isterseniz e, o şekilde tasarlayabilirsiniz. Ben ufak yollu bir e, ön hazırlığını yaptım. Yolunu gösterdim. Gerisi sizin hayal gücünüze de kalmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.